Sayın Bağış.
Doğu Bey yargılanırken siyasi görüşlerimiz farklı bile olsa kendisinin orada ortaya koyduğu milli duruş Türkiye adına çok önemliydi.
Türkiye'nin Prag Büyükelçisi Egemen Bağış, Ulusal Kanal canlı yayınına katıldı. Gün Ortası programında Türkiye'ye yönelik Ermeni soykırımı yalanı gündeme geldi.
Her pazar insanların kilisede cepleri boşaltılıyor, beyinleri de bu zehirli fikirlerle dolduruluyor. Bu konu Türkiye ile Ermenistan arasında çözülecek bir mesele olsa inanın bana çok kısa bir sürede çözülür. Hiç kimse işlemediği bir suçu kusura bakmayın kabul etmez.
Kabul etmez.
Egemen Bağış, Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'in Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi zaferini hatırlattı. Bağış, Ermeni soykırımı yalanının yerle bir edildiği Perinçek İsviçre davasında gösterilen milli duruşa dikkat çekti.
Doğu Bey yargılanırken siyasi görüşlerimiz farklı bile olsa kendisinin orada ortaya koyduğu milli duruş Türkiye adına çok önemliydi.
Hı hı.
Ve o zaman Allah şifa versin Deniz Baykal Bey'le, Reha Denemaç Bey'le, Şaban Dişli Bey'le birlikte Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nde Türkiye'yi temsil eden milletvekillerimizin neredeyse tamamı hep birlikte gittik ve Doğu Bey'e destek vermeye çalıştık.
Hı hı. Evet.
bin dokuz yüz on beş olaylarına Çekya'daki bakış açısını da anlatan Bağış, Ermeni soykırımı yalanı tasarısının daha önce parlamentodan geçtiğini ancak artık bir hükmünün kalmadığını söyledi.
Bizden evvel maalesef iki yıl evvel burada parlamentoda da yine bir karar geçmiş.
Hı hı.
Ben gelir gelmez parlamento yetkilileriyle görüşmeler yaptım. Onun sadece o yıl için geçerli olduğunu ve artık hükmünün kalmadığını söylediler.
Hı hı.
Bakın dedim, eğer böyle bir tasarı yirmi dört Nisan'da yeniden gündeme gelirse bütün bu ziyaretler iptal edilir ve yaklaşık üç buçuk milyar dolar olan ticaretimiz de bundan çok ciddi zarar görür. Çekler pragmatik insanlar. Hemen olayı kavradılar. Çok şükür bu sene öyle bir girişim olmadı.
Egemen Bağış, Çek Cumhuriyeti'ndeki koronavirüs tablosunu da değerlendirdi.
Çek Cumhuriyeti'nde ilk günden itibaren vatandaşlar çok büyük duyarlılık gösterdi. Mümkün olduğu kadar evde kaldılar.
Hı hı.
Vefat sayısı iki yüzlerde. Hastaların üçte biri iyileşmiş durumda. Hayatı normale döndürmek için bir takvim açıkladılar.
Hı hı.
Aşama aşama bugün mesela küçük dükkanlar açılmaya başlıyor.
Hı hı.
Prag Büyükelçisi, Çekya'daki Türklere ilişkin de bilgi verdi.
Hı hı.
beş bin vatandaşımız var. Çok şükür e, koronadan hayatını kaybeden bir vatandaşımız bizim kayıtlarımızda yok.
Hı hı.
E, birkaç genç kardeşimiz, öğrenci kardeşimiz maalesef virüsü kapmıştı.
Hı hı.
Ve bir öğrencimiz, dört öğrencimize, aynı yurtta kalan dört öğrencimize daha maalesef yaymıştı.
Hı hı.
Hepsi iyileştiler. E, bir kısmı geçen haftaki tahliye uçuşumuzla iki tanesini Türkiye'ye de gönderdik.
Çok güzel. Hı hı.